Gelen yorumlardan anladığım kadarıyla birçoğunuzun kafasında E Y T ile ilgili torpil şüphesi var. Ben de açık açık bu soruyu sordum. Bakın nasıl sormuşum. O kadar çok yorum geliyor ki torpil dönüyor tanıdığı olan E Y T işlemlerini yaptırıyor diye, bu doğru mu diye sordum S G K'nın üst düzey yetkili ismine. Bana verdiği cevap, bakın içinde hangi bilgiyi barındırıyor, onu da paylaşayım. İşlemleri hafta hafta yapıyoruz diyor S G K'nın üst düzey yetkilisi. Ee, bir haftalık müracaatlar bitmeden diğer haftaya geçilmiyor. Örneğin şu sıralar on Mart'ta yapılan başvuruları tamamlıyoruz on beş Mart'a kadar. Ay sonunda da bu bittiğinde Mayıs başında artık on beş Mart'tan sonraki başvuruları değerlendireceğiz diyor. Torpil kısmına gelince de zaten sistemi öyle bir kurduk ki istesek de oraya ekstradan birini içine alsak sistem onu otomatik dışarıya atıyor. Bu zaman çizelgesine göre hafta hafta yaptığımız için diyor, açıklaması bu şekilde. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin dün dedi ki biz önceliği depremzedelere verdik diye. E ben o bilgiyi on beş gün önce paylaşmıştım sizinle. Yani ilk ağızdan doğru bilgileri almaya devam.